Herkese merhaba arkadaşlar, ben Meryem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hande Erçel'in yer aldığı Sen Çal Kapımı isimli dizideki canlandırdığı Eda karakterinin makyajlarından bir tanesini yapacağız. Görmüş olduğunuz şu makyajı yapacağız bugün. Her zamanki gibi ben yine güzel bir şekilde cildimi temizleyip nemlendirdim. O yüzden direkt baz uygulayarak başlayacağım makyaja. Bazımızı uyguladık. Şimdi fondöten uygulayacağız. Çünkü Hande Erçel'in bu makyajında cildindeki ufak pürüzler bile tamamen kapatılmış. Yani fondöten kullanılmış. O yüzden biz de bugün fondöten kullanacağız ve ciltteki tüm pürüzleri yok edeceğiz. Tamamen pürüzsüz bir görüntü oluşturacağız. Fondötenimi uygulamaya başlıyorum. Fondötenimizi uygularken de şu şekilde hafif nemli bir süngerle tampon hareketlerle uyguluyoruz. Fondötenimizi güzel bir şekilde uyguladıktan sonra şimdi göz altımıza ve ihtiyacımız olan bölgelere kapatıcı uygulayacağız. Kapatıcımızı da uyguladıktan sonra şimdi çizgilere dolma yapmaması için pudra ile sabitleme yapacağız.
Evet, şimdi göz makyajımıza geçebiliriz. Hande Erçel'in buradaki makyajında özellikle göz kapağının iç kısımlarına doğru ten rengi beyaz arası böyle hafif parlak bir far uygulandığını görüyoruz. Benim elimde öyle bir far yok şu anda. Ben de o rengi elde edebilmek için far paletimde bulunan şu üç rengi elimle böyle hafif karıştırarak uygulayacağım göz kapağımın tamamına. Elimle uyguluyorum çünkü pigmentasyonu o zaman daha fazla oluyor. O yüzden şu an elimle uygulamaya başlayacağım. Aynı şekilde diğer göz kapağıma da uyguluyorum. Şimdi göz kapağımızdaki katlanma bölgesini belirginleştirmek adına kahverengi bir farla özellikle dış köşelere yoğunluk vererek iç kısma doğru katlanma bölgesinden uygulama yapacağız. Şu farı uygulayacağız. Şimdi farla eyeliner uygulayacağız. O yüzden şu şekilde kesik uçlu bir fırça alacağız. Eyeliner fırçası. Ve siyah renkli bir far alıp göz kapağımızın dış köşelerinden bir eyeliner çekeceğiz. Göz bebeğimizin şu bitiş noktasından başlayacak bu eyeliner. Daha içeriye almayacağız. Eyelinerımızı da uyguladıktan sonra yine aynı kesik uçlu fırçayla kaşlarımı dolduracağım ve daha sonra da sabitleyeceğim.
Kaşlarımı doldurdum. Şimdi de sabitliyorum. Şimdi kirpik kıvırıcısıyla kirpiklerimizi önce bir kıvırıyoruz. Evet, şimdi geldik bu makyajdaki en önemli kısma. Hande Erçel'in bu makyajında kirpikleri oldukça uzun ve gür gözüküyor. O yüzden biz de bu görüntüyü yakalamak için bol bol rimel uygulayacağız. Şimdi kontür ve allık uygulayacağım. Hande Erçel'in makyajında çok hafif uygulama yapılmış. O yüzden ben de belli belirsiz çok hafif bir uygulama yapacağım. Yine allığı da çok hafif olarak aynı şekilde uyguluyorum. Şimdi geldik ruja. Hande Erçel'in bu makyajındaki ruju yakalamak için ben iki farklı ruju bir arada kullanacağım. Anca o şekilde tonu yakalayabiliyorum çünkü. Ama öncesinde dudak kalemiyle çerçeveleyeceğim dudağımı, daha sonra rujlarımı uygulayacağım. Makyajımız bu kadardı. Saçımı da bir tık oradaki saçına benzetmeye çalıştım. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.